Bu kadın gerçek değil. Hiç var olmadı. Yürüdüğü bu ışıltılı Tokyo sokağı da gerçek değil. Bunların hepsi yapay zeka ürünü. Hatta bugün bu videoda izleyeceğiniz görüntülerin tamamı da öyle olacak. Evet, geçen hafta yapay zeka dünyasında bir devrim yaşandı. Belki şöyle demeliyiz. Yapay zeka dünyasında yine bir devrim yaşandı. Yine her şeyi değiştirecek, yine artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye tarif edilen bir devrim. Artık çok alıştık bu tabirlere, değil mi? Gelin öyle mi değil mi birlikte irdeleyelim. Bu seferki yenilik yine ChatGPT'nin yaratıcısı OpenAI'dan geldi. Sadece ChatGPT bile yarattığı sansasyonla etkisi yıllarca anılacak bir dönüşüm başlatmışken OpenAI sanki hiç bunu yapmamış gibi daha 1,5 sene bile geçmeden aynı etkide, aynı devrimsel niteliklerde bir ürün daha tanıttı. Hani insanın artık OpenAI'ya bir şeyle de ortalığı yıkmayın artık arkadaş diyesi geliyor. Tanıttıkları ürünün adı Sora. En basit tabirle metinden video yapan bir yazılım. Nasıl kullanacağınız kısmı ChatGPT ile aynı. Sadece metin yani prompt giriyorsunuz. Bunun karşılığında ne mi üretiyor? İşte orası biraz farklı. Girdiğiniz metine göre işte şu an izlemekte olduğunuz videolar gibi videolar oluşturuyor. Bu videoların uzunluğu da 1 dakikaya kadar çıkabiliyor. Burada bugün göreceğiniz videoların tamamı da Sora'ya yalnızca metin girilerek oluşturulmuş. OpenAI bu videoları kendi sitesinde yayınladı. Ve şunu özellikle belirtmişler. Sora'nın oluşturduğu bu videolarda hiçbir değişiklik yapılmamış. Sora'nın ürettiği orijinal haliyle siteye konmuş. Şunu da belirteyim, Sora henüz genel kullanıma açılmadı. Test aşamasında. Burada göstereceğim örnekler de kendi denedikleri örnekler. Peki bu kalitede, bu detayda videolar oluşturmak için bizim ne uzunlukta, ne detayda promptlar yazmamız gerekiyor? Gelin örneklerle birlikte bakalım. Mesela bu izlediğiniz videoyu oluşturmak için şık bir kadın sıcak parlayan neon ışıkları ve hareketli şehir tabelalarıyla dolu Tokyo sokaklarında yürüyor. Siyah deri ceket, uzun kırmızı elbise ve siyah botlar giyiyor ve siyah bir çanta taşıyor. Güneş gözlüğü takıyor ve kırmızı ruj sürmüş. Kendinden emin ve rahat bir şekilde yürüyor. Sokak nemliliği ve yansıtıcılığı renkli ışıklarda aynı etkisi yaratıyor. Pek çok yaya da etrafta yürüyor. Bu kadar. Yalnızca bu metni yazarak bu kalitede ve detayda bir video elde ediyorsunuz. Hadi devam edelim. Bu seferki promptumuz daha da kısa. 20'li yaşlarında bir genç gökyüzünde bir bulut parçasının üzerinde oturmuş kitap okuyor. Bakın bir cümleyle tarif ederek yaptığımız video işte bu. Ve gerçekçi olması da gerekmiyor. Bakın bulutların üzerinde kitap okuma hayalini gerçek kılmış. Hani yapay zeka ile yapılan videolarda en çok da insanların gözlerindeki sahtelik ele verir ya videonun gerçek olmadığını. Hadi bu kez onu deneyelim. Promptumuz şöyle. 24 yaşındaki bir kadının gözünü kırpıştırdığı anın aşırı yakın çekimi. Büyülü saatte Marrakeş'te duruyor. 70 milimetrede çekilmiş sinematik film karesi. Alan derinliği, canlı renkler, sinematik. Ben susuyorum, siz detayları izleyin.
Peki az değil de çok detay verirsek neler elde ediyoruz? Bu defaki promptu görüntü akarken okuyorum. 60'larında gri saçlı ve sakallı bir adamın Paris'teki bir kafede otururken evrenin tarihini derin düşüncelere dalarak düşündüğü son derece yakın çekimi. Gözleri çoğunlukla hareketsiz oturduğu sırada ekran dışındaki insanlara odaklanıyor. Yün bir kaban giyiyor. Düğmeli bir gömlek, kahverengi bir bere ve gözlük takıyor ve çok profesöriyel bir görünüme sahip. Sonunda hayatın sırrını bulmuş gibi ince bir kapalı ağız gülümsemesi sunuyor. Aydınlatma, altın ışık ve arka plandaki Paris sokakları ve şehriyle çok sinematik. Alan derinliği, sinematik, 35 mm film. İşte prompt bu, görüntü bu. Dostoyevski romanlarındaki karakter betimlemelerini prompt olarak girdiğinizi düşünsenize. Artık okuduğumuz romanlarda sevdiğimiz sahnelerin anında kısa filmini yaratacağız. Hem de bunu Hollywood'dan beklemeyip kendimiz yapacağız. Bunu bir düşünsenize. Film demişken, hadi bir bilim kurgu filminin fragmanını yapalım. Promptumuz biraz sıra dışı. Kırmızı, yün örgülü bir motosiklet kaskı takan 30 yaşındaki uzay adamının maceralarını içeren bir film fragmanı. Mavi gökyüzü, tuz çölü, sinematik stil, 35 mm üzerine çekilmiş canlı renkler. Bakalım ne çıkacak. Kırmızı yün örgülü motosiklet kaskı takan bir uzay adamı gibi yaratıcı, fantastik bir fikir ancak bu kadar realist yansıtılabilir zaten. Peki hadi gelin şimdi insanları mekanlarla buluşturalım. Bakın burada kar taneleri ve sakura yaprakları arasında karlı bir Tokyo'yu turlayan insanları görüyorsunuz. Burada da Çin ejderhası ile Çin Yeni Yılı kutlaması. Bu videonun promptu da bu kadar işte. Kalabalığın içindeki insanlar bile detaylı bir şekilde tasarlanmış. 2056 yılında Lagos, Nijerya'daki insanları gösteren güzel bir ev yapımı video. Bir cep telefonu kamerasıyla çekilmiş. Burada cep telefonu kamerası ayrıntısı önemli. Tüm açılar ona göre. Mekanlarla insanları buluşturduk. Hadi şimdi hayvanlarla insanları da buluşturalım. Sahibinin yatağında bir kedi. Evet, hayvanlar çok şirin. Hadi onlarla devam edelim. Bu harika detaylarla süslü bukalemunun promptu şu. Bu yüksek çözünürlüklü çekim bir bukalemunun dikkat çekici renk değiştirme yeteneklerini sergiliyor. Arka plan bulanık, dikkatleri hayvanın çarpıcı görünümüne çekiyor. Bakın burada dik bir çekim yapılmış gibi. Yani sanki cep telefonu ekranına uygun bir formattaymış gibi bir video yapılmış. Buradan anlıyoruz ki farklı çerçeve oranlarında videolarda yapmak mümkün. Aynı formattaki videolardan devam edelim.
Bu ihtişamlı güvercini oluşturmak için yazılan prompt şu. Bu Victoria taçlı güvercinin yakın çekimi, dikkat çekici mavi tüylerini ve kırmızı göğsünü sergiliyor. Taçı narin, dantel gibi tüylerden oluşuyor. Gözü ise dikkat çekici bir kırmızı renkte. Kuşun başı hafifçe bir yana eğilmiş. Ona asil ve görkemli bir hava veriyor. Arka plan bulanıklaştırılmış, kuşun dikkat çekici görünümüne dikkat çekiliyor. Hayvanları insanlarla buluşturmuştuk. Şimdi de mekanlarla buluştuğu videolara bakalım. Burada sevimli bir Dalmaçyalı İtalya'daki renkli binaların pencerelerinde geziyor. Belki artık gerçeklik algınız size ne izlediğinizi unutturmuş olabilir. Tekrar hatırlatayım. Bu görüntülerin hiçbiri gerçek değil. Hepsi yapay zeka ürünü. Burada da yine neon lambalı gece ortamında eğlenen iki köpeği görüyoruz. Ya da bahçede dolaşan bir kedi. Böyle bir görüntü çekmek isteseniz kameramanın, görüntü yönetmeninin doğru açı için ne kadar uğraşacağını düşünün. Görüntüler gerçek hayvanlara ait olmadığı için artık var olmayan, nesli tükenmiş hayvanların da görüntüsünü çekebiliriz. Tıpkı karda yürüyen bu dev yünlü mamutlar gibi. Hadi su altına inelim ve bir ahtapot ile yengecin mücadelesini izleyelim. Sanırsın gerçek bir belgesel görüntüsü. Su altı dünyasından devam edelim. Ama bu defa su altı dünyası origamiden yapılmış olsun. Hayallerimizin de Sora'nın yeteneklerinin de sınırı yok. Ya da mesela ormanda bir kuş sürüsü değil de kağıt uçak sürüsü uçsun. Unutmayın ki bu videoların hepsi sadece birkaç cümlelik promptlar girilerek yapıldı. Ben izledikçe unutuyorum da bu gerçeği. Daha doğrusu inanmakta güçlük çekiyorum. Ve o videolar. Bana Sora hakkında video yapmama ilham olan, görünce bir süre ağzım açık uzun uzun baktığım 3 videodan ilki. Karda oynayan Golden Retriever yavruları. Çok şirinler değil mi? Ama benim bu defa takıldığım şirinlikleri değil, videodaki fizik. Bana duygusuz mühendis demeyin lütfen. Ben gerçekten fiziğe takıldım. Şu kar tanelerinin ve köpeklerin tüylerinin fiziğine. Bu sıradan bir görüntü değil. Bu adeta bir modelleme, bir simülasyon. Burada gerçek fizik kurallarına uygun hareket eden binlerce küçük detay var. Evet, fizik kurallarına göre kar taneleri tam olarak böyle düşer ve tüyler de böyle dalgalanır. Burada çok ciddi bir modelleme var. Ve sonra yok artık deyip yerimden fırladığım o video geldi. İki korsan gemisinin bir fincan kahvenin içinde yelken açarken birbirleriyle savaştıkları fotoğraf gerçekliğinde yakın çekim video. Böyle basit bir prompt ile oluşturulmuş o video.
Şu kahvenin okyanus dalgalarına benzer hareketine bakar mısınız? Doğruluğunu geçtim, sanki kahvenin viskozitesi yani akışkanlığı dahi hesaba katılmış gibi. Bu sadece benzer görüntüleri makine öğrenmesiyle öğrenip video üretiminin çok ötesinde. Burada doğru çalışan bir fizik var. Burada akışkanlar mekaniği var. Burada inanılmaz büyük bir hesaplama var. Mühendislikte simülasyonlarla uğraşanlar, özellikle de CFD kısaltmasıyla bilinen Computational Fluid Dynamics yani hesaplamalı akışkanlar dinamiği işleriyle uğraşan ANSYS Fluent gibi programlar kullananlar bunu izlerken benzer bir heyecan ve şaşkınlık duymuştur diye tahmin ediyorum. Ve benzer heyecanlar yaratan 3. video. Ama önce bir konuşalım. Bir trendesiniz, dışarısı aydınlık. Bu durumda dışarıdaki ışık içeridekinden daha fazla olduğu için cama baktığınızda dışarıyı daha çok, içerinin cama yansımasını ise daha az görürsünüz. Tren tünele girdiğinde ise tersi olur. Artık dışarısı karanlık, içerisi daha aydınlık olduğu için cama baktığınızda dışarıyı değil, kendi yansımanızı görürsünüz. Tokyo banliyölerinden geçen bir trenin penceresindeki yansımalar gibi bir cümlelik prompt ile yazılan şu videoyu oynatalım. Burada tekrar durdum. Niye durduğumu anladınız. İşte içinde ışık ve yansımalar ile ilgili tüm fiziğin doğru işlendiği bir video daha. Görsel güzelliğin ötesinde videolarda bu derece bilimsel doğruluk da olması karşısında nutkum tutuldu. Arkasında nasıl bir yazılım dönüyor fikir dahi yürütemez oldum. İşte dalgaların sahile vuruşunu, köpürmesini... <laughs> Neyse artık daha fazla fizikle sıkmayayım sizi ve Kaliforniya sahiline vuran Pasifik Okyanusu dalgalarının drone çekiminin tadına varın. Söylemeye gerek yok ama yine de ekleyeyim. Böyle bir sahil var ama tam olarak böyle değil. Mesela bir deniz feneri yok. Böyle bir drone çekimi zaten yok. Hepsi Sora'nın üretimi. İşte İtalya'nın Amalfi kıyıları ama orada hiç olmayan bir kilise ve o kiliseyi gezen insanların yine drone çekimi. Peki şimdi yine Kaliforniya'ya dönelim ve bu defa farklı bir manzaraya bakalım. Tarihten bir manzaraya. Promptumuz şöyle. Altına hücum döneminde Kaliforniya'nın yani 1800'lerin ortasındaki Kaliforniya'nın tarihi görüntüleri. Hop, işte tarih şu an canlandı. Geçmişte yaşanmış büyük tarihi olayları, savaşları, devrimleri detaylı promptlarla girip bu şekilde izlediğinizi bir düşünsenize. Geçmişteki olayları kamerayla çekebileceğiz artık. Tarih dersleri SORA sayesinde ne kadar keyifli hale gelecek bir düşünsenize. Peki hadi gelin şimdi fizik kurallarından da tarihi gerçeklerden de bir sıyıralım kendimizi. Hayallerimizin hiçbir kuralla sınırlanmadığı bir dünyaya yolculuk yapalım. Animasyon dünyasından bahsediyorum. Burada fizik kurallarına ya da herhangi başka bir kurala uyma zorunluluğu yok artık. Tamamen özgürüz.
İşte ekranda gördükleriniz yine Sora tarafından üretilmiş animasyonlar. Bu defa promptları tek tek okumayacağım ama yine sadece kısacık promptlar girilerek yapılmış olduğunu bilin. Bunların da kalitesini görünce birçoğunuzun aklına aynı soru geliyordur eminim. Böyle animasyonları yapmak bu kadar kolaylaştıysa Disney'deki, Pixar'daki grafik tasarımcılar, animasyon uzmanları ne yapacak? İşsiz mi kalacak? Benim bu tür sorulara cevabım yine aynı. Hayır, bu araçları kullananlar çok daha iyi animasyonlar yapacak. Kullanmayanlar ise evet, belki işsiz kalacak. Yapay zekanın el attığı tüm sektörler için de geçerlidir bu. Ha, el atmadığı hangi sektör kaldı? Asıl muamma o. Bu videolardaki bu derece gelişmişlik düzeyini görünce ve henüz genel kullanıma açılmadığı bilgisini de alınca içime bir şüphe düşmedi de değil açıkçası. OpenAI bu videoları sonuçta kendi sitesinde yayınlamış ve Sora'nın bunları yalnızca basit promptlar ile yapabildiği bilgisi de yine OpenAI'nin kendi iddiası. Sonuçta kimse henüz Sora'yı bizzat kullanıp denemiş değil. İster istemez acaba bunlar kurgu olabilir mi diye düşündüm. Yani acaba bu videoları üretmek için prompt yazmaktan çok daha fazlası yapılmış olabilir mi diye düşündüm. Sonuçta mesela Google'ın Gemini'yi ilk tanıttığı demolarda kurgu görüntü kullandığı skandalı henüz çok taze. Gelin görün ki OpenAI CEO'su Sam Altman tam da bu şüpheyi dağıtmak için öyle bir iş yaptı ki yüreklere su serpildi. Sam Altman Twitter'da Sora'nın neler yapabildiğini sizlere göstermek istiyoruz. Lütfen bu tweetin altına video isteklerinizi yazın dedi ve talepler yağmaya başladı. Sonrasında da bu mesajlara o taleplere göre yapılmış Sora videoları ile dönüşler yapmaya başladı. Daha ne olsun ki? Bu arada Sora aslında sadece metinden video üretmekle kalmıyor. Yayınladıkları teknik raporu incelediğimde gördüm ki fotoğrafları hareketlendirip video da yapabiliyor. Mevcut videoları uzatıyor. Hatta en inanılmazı iki videoyu birleştirip ikisinin bir melezini yapıyor. Bakın burada Roma Kolezyum'da uçan bir drone'un videosu ile su altında gezen bir kelebeğin videosunu birleştirmiş. Önce drone'un yerine kelebek geçiyor. Sonra Kolezyum bir anda suyun içine giriyor ve mercanlarla kaplanıyor. Akıl alır gibi değil. Hani o izlediğimiz rengarenk bukalemun ile zarif güvercin vardı ya. Bakın ikisini birleştirmişler ve ortaya bu tuhaf ucube çıkmış. İnanılmaz. İpin ucu öyle kaçtı ki gelecek hakkında tahmin yapamaz olduk. Hatta hayal bile kurmakta zorlanıyoruz. Zira hayalle gerçek iç içe geçmeye başladı. Sadece hayal ettiğimiz gelişmeleri değil, artık hayal bile edemediğimiz gelişmeleri izler olduk. Bunları görünce ben de kendimce bir tahminde bulundum. Ya da belki hayal demeliyiz. Bunu sizinle de paylaşmak, tartışmak isterim. Hani eve gelince Netflix'i açarsınız da size daha önce izlediğiniz dizilere göre yeni diziler önerir ya. Onun da arkasında güçlü bir yapay zeka algoritması vardır. İşte bu gelişmelere bakınca bence pek yakında açacağız Netflix'i ve bizim daha önceki beğenilerimize göre yepyeni bir filmi bu defa önermeyecek, o anda yapacak. Herkes kendine özel yapılmış filmler, diziler izleyecek. Sizce böyle bir şey görmeye kaç sene kaldı? Ben artık hiç uzak görmüyorum. Yazın tahminlerinizi, yorumlarda tartışalım. Görüşmek üzere.